Evet arkadaşlar, şimdi e, çilekli smoothie yapıyoruz.
Malzemelerimiz neler Ömer?
E, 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 tutasa, muz, ve çilek, bal, bir de, bir de süt.
Evet. Hadi yapalım o zaman Ömer. Neyden başlayacaksın önce?
E, bunlar.
Çilekten. Şey, çikolatadan mı?
Evet.
Tamam. Hadi koyalım o zaman.
<laughs>
Hadi koy bakalım. Bunun bir ölçüsü var mı Ömer, yoksa sen kafana göre mi yaptın?
Tatama deri.
Kafana göre yaptın.
Evet, bunu sonra
Evet. Azıcık damla çikolata koydu. dört beş dilim muz koyuyor. Evet.
bu da bitti.
Dondurulmuş çilek kullanıyor. Dondurulmuş değil mi Ömer o?
Dondurma.
Evet. Olur öyle mutfak kazaları, değil mi?
Evet, sıra bu.
Sıra biraz bal koyacak.
Bunu böyle mi yap?
Evet, sıkalım içine Ömer. Sıkılıyor mu Ömer? Evet.
Sıra bay.
Tamam, balımızı da koyduk. Biraz da süt koyuyoruz.
Şimdi.
Sütü de ekliyoruz. Bu kadar basit değil mi Ömer? Sağlıklı bir çilekli süt gibi bir şey oldu bu, değil mi Ömer?
E, evet.
Tamam, yeter istersen.
Şimdi karıştıracağız. Anne bana yardım eder misin?
Tabii anneciğim ederim. Evet, onu kapatalım. Evet.
Karıştırıyorum.
Çalıştır bakalım Ömer.
Smoothie'miz oldu. Şimdi bardağa koyuyoruz, içiyoruz.
Hadi bakalım Ömer. Rengi çok güzel görünüyor Ömer. Ellerine sağlık. Buna tabii başka dondurulmuş meyveler de ekleyebiliriz değil mi Ömer? Yeter istersen o kadar. Taşıyacak Ömer. Ne yaptın? Taşırdın Ömer. Ne yaptın? Hmm. Nasıl oldu bu?
İçeyim şimdi.
<laughs> Hadi iç bir tadına bak bakalım. Nasıl olmuş Ömer?
İyi.
Lezzetli mi? Hadi o zaman arkadaşlara hoşça kalın arkadaşlar de.
Hoşçakalın.
Siz de denerseniz yorumlara yazın de.
Siz de denerseniz yorumlara yazın.
Evet, Bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.